8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 444 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 4443. Sam, I want to have a steak for dinner. Can you cook it for me, Mom? Mother, sure. Sam. Mother, about 30 minutes. Which of the following completes the conversation above? A. What are the ingredients? B. Can you give me the recipe? C. Do you need my help to cook it? D. How long does it take to cook it? Cevap. Dördüncü I, M, sorry. He is not here at the moment. Would you like to leave a message? 2. Hi, this is Kevin. How can I help you? 3. Could you tell him to call me back, please? 4. Hi, this is Adam. May I speak to Frank, please? Which of the following is the correct order of the sentences in the phone conversation above? A. 2 3 4 I. B. 2 4 I 3. C. 4 I 2 3. D. 4 3 2 I 5. This is Milo. It helps us with the kitchen chores. Which of the following is Milo's responsibility? A. Loading the dishwasher. B. Taking the dog for a walk. C. Running the clothes. D. Making the bed. Cevap. LGS Çalışma Kitabı, 8. Sınıf Türkçe, TC İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 444 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.